Actual. Target is in the main house. You have execute authority.
Bravo 6. Going dark.
Ne oluyor oğlum? Kendine gel lan. Şimdi bu böyle başladı oyun da bu karaktere ne oldu yani? Adamda yara bere yok. Biz ne ara buraya geldik? Niye burada yerde yatıyoruz? Niye burada uyandık? Diye sorar adam. Sorarlar. Neyse. Ortam güzel. Grafikler güzel. Yani Tencent yapıyor sonuçta. Çok da kötü bir grafik falan bekleyemeyiz zaten. Alayım bunu da dur dur dur. Dur sen dur dur. Sırt çantamızı aldık. Tamam, okey. O kadar biz karakter yaptık kanka, hani şey yaptık. Hani elbise koyduk lan adama. Hani nerede giydiğimiz elbise? Bu değildi ki benim giydiğim elbise.
天快黑了，变 异者马上就 会 出现，我 得 离开这儿。
Ya abi siktir git, bana giydirmeyeceksen niye orada beni uğraştırdın, giydirdin? Sinirlendim şu an ya.
我需要武器和药品。
Oo.
加油站里也许那 边好像有个加油站，但愿里面是安全的。
Mekan güzel. Mekan güzel ağalar.
我可不想受伤。
Şuraya doğru gideceğim. Bakalım açık dünya mı gidiyor mu? Derken vallahi gidiyor lan. Evet. Yani şuraya araçları koymuşlar. Biz oraya geçemeyiz diye düşündüm ama bak geçtik. Yani bir açık dünya hissi veriyor, evet. Pala.
那边的是变异者，得小心点，在这里受伤的话就麻烦了。
Palayı aldım kanka.
我需要抗体药剂，但愿这里还没有被拾荒者给掏空。
Evet, karakter bir şeyler diyor da anlamıyoruz ki. Oo, güzel ışık yansımaları falan. Sanki RTX açıkmış gibi falan. <laughs> Ne bu kanka, ver.
是个 空 罐子。
Konserve mi ne bu?
Şöyle bir haritaya bakayım. Ya haritanın tabii şu an büyüklüğünü şey yapamam. Oynamadan büyüklüğü konusunda da bir şey diyemiyorum şu an.
抗体药剂，它可以治疗初期的变异症状。
Bu da ağrı kesici falan galiba. Aynen, canımızı yükseltti bu. Evet. Tomo arigato konnichiwa falan diyor. Orayı geçiyorum.
赫米亚，谢谢你。
Ver. Ver, severiz. Pompik. Bana bunlarla gel ya. Bize bunlarla gel kanka.
糟了，这里有变异者。这些怪物简直没完没了。
Oha. En sevmediğim oyun ayar şekli de bu ya. Şu oyunları niye böyle getiriyorlarsa hep. Şu şekilde oynayamıyorum hiç.
枪声会引来更多 变异者，得赶快离开这儿。慢一点，放轻脚步。但愿变异者不会听到我。
Yani atış tuşunun olduğu yere bak kanka. Yani bir yandan hemen sağa sola çevirip hem nasıl ateş edeceğim mesela sağdan.
那边好像是个废车场，看上去很危险。可恶，这条路的前面全是变异者，只能去废车场里看看了。
Iron Sight de bayağı boktanmış bu arada. Mekanı zombiler ele geçirmiş. Mekanı zombilere basmış. Havada karardı.
谢天谢地，手电还能亮。
Ne bu? Hareket edince bozuyor. E bastık bakalım, ne bu yani şimdi? Ne yapıyor? Bu ne lan? <laughs> Bu ne oğlum? Ne oldu şimdi? Gece görüşü falan takacak sandım ha. Oyunun başındayız diye mi? Anlamadım. Ayarları giremedik.
Yani şu tuş dizilimi değiştirilmiyorsa ben öyle oynamam ki bunu. Kendi ayaksın lan, orada oturuyorsun. Yani vurmasak hemen ayağa kalkacaksın değil mi arkamızdan falan? Bizi korkutacaksın.
太好了，这里有辆摩托车。该死，那边有很多废弃的汽车，这里面的变异者比我想象的还要多。
Mototo. <laughs> Mototo.
谢天谢地，我有把好枪。这个火花 塞看起来应该能用。
Evet, burada bir şey aldık.
那边是修理厂房，应该能找到我需要的工具。
Ya, enjeksiyon sibop. Yani şu anki zombiler biraz mal yani tabii. Ağırdan ağırdan yürüyorlar.
我还需 要一些汽油，在这附近找找看吧。
Bunlar mal. Daha gelişmişi daha sonra gelir mi bilmiyorum. Şu ankiler biraz embesil. Yakıt kanka önemli bak. Yakıtı tanıyoruz. Yakıtı aldık. Burada gene bir defter var.
这 地方让我有不祥的预感，我得快点离开。
Tomo arigato konnichiwa. Bu hep yerde diyor robotlar, onlar yatıyor. Bunların acaba olayı ne? Tamam, motorumuz hazır. Kolay oldu.
成 功了。
Motoru aldık, çantaya koyduk.
这里不适合开动车辆，往前面走走吧。
<laughs> Motosikleti çantaya koyuyoruz. Güzel. Yani hayatta kalma oyunu için mesela güzel bunlar, gerçekçi. Çantana koyabileceksin motosikleti.
该死，我怎么把衣服给弄脏了？
Mekan kendini ateşe verdi bu arada.
这里是渡鸦避难所，如果还有其他人，其他任何幸存者，请回答我。
Motor aldık. Motoru deneyelim.
我们的位置是……
太好了，对讲机恢复通信了。
Evet. O çok geldik. Çok sürdük kanka. Yeter. Yani çok sürdük. Oyun dedi ki yeter dedi. Çok sürdün dedi. Bokunu çıkarma dedi. Yani çok sürdük motoru. Hevesimizi bayağı aldık. Şimdi bu ilk bölüm bitti o zaman. Ha, sinematik olarak sürmeye devam ediyoruz. Mekanı basmaya geldik. Ver küsküyü hocam. Bas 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 bas.
停车！
Selamun aleyküm. <laughs> Evet. Yani oyun bu şekilde Undawn yeni nesil hayatta kalma oyunu diyebiliriz. Yani devamını istiyorsanız çekerim bu arada. Yorumlara yazın. İkinci bölüm falan devam ederiz. Görüşürüz. Bay bay.